Gönderin dedim alsınlar. Ya da biz burada namazımızı kılıp gömeceğiz. Peki dedim amca aradım. Verdi adını söyledi. Beatrice Hanım diye bir 70 yaşında Fransa'dan buraya gezmeye gitmiş. Aradım. 10 dakika içinde buldum. Biz birbirimizi biliriz çok az çünkü. 10 dakika içinde buldum. Gittim dükkanlarına dedim böyle birini alır mısınız? Adını verdim yaşlı. Kadın dedi benim bir de. Dedim. dedim vallahi böyle böyle senin anan nerede yani Fransa'da yaşıyor. E, hiç mi abi dedi. O dedi senede üç dört kere dedi Türkiye'ye gelir. Ama İstanbul'a ya uğrar ya uğramaz. Kalkar köyüne giderdi. Her gittiğimiz köyde Dedim böyle böyle kalkıp gittim. Ertesi gün bana bir telefon açtı. Bulmuş. Heskip etmiş anası ağladı. De, peki getiriyor musun maaşını? Buradan mı gömeceksin? Ağabey dedi ben getireceğim onu. Dedi burada bir amca var dedi ağlamak. Amca inat verdi Dedi aldı dedi. Amca, amca niye ağlatıyorsun? De. Oğlum dedi bir şey de dedi. Dedim ki kızım anandı, malındı. Ama bana sorarsan bırak kalsın burada görürsün. Su çatlağını buldu dedi. Ben döküldüm. De orada döküldüm. Anadolu insanlığı ürettiği bu değişken Bu algılamadan döküldü. Evet, su çatlağını bulmuş. Doğrudur. Hanımefendi, Ermenilerin hakikaten dünyada bir. Bu ülkede gözü var. Bu topraklarda gözü var. O zaman yazdığım için size de tekrarlayayım. Ben o sıralarda Sayın Cumhurbaşkanı Demirel, Ermenilere üç çakır baş bile vermeyiz diye bir hak etmiştim. Ben de bu kadının öyküsünü yazmıştım ve demiştim ki, evet biz Ermenilerin bu topraklarda gözümüz var. Var çünkü kökümüz burada. Ama merak etmeyin, bu toprakları anlatmak için, değil, bu toprakları yönetmek için teşekkür ederim.